Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Birkaç gündür video paylaşamıyordum. Çok yoğunum gerçekten ama buna rağmen, bugün de yoğun olmama rağmen araya bir video sıkıştırayım dedim. Çünkü bir konuyla ilgili çok fazla soru geliyor son zamanlarda. Peki bu konu ne? Bu konu hocam o kadar çalışıyorum ama boşa çalışıyormuşum gibi geliyor. Ve çalışıyorum, çabalıyorum, planlı gitmeye çalışıyorum ama buna rağmen sanki bir şeyler oturmuyor, eksik yapıyormuşum gibi geliyor. Konular birbirine giriyor. İşte konusuna çalışıyorum, videosunu izliyorum ama soru çözmeye gelince de karıştırıyorum, oturmuyor, yapamıyorum. Arkadaşlar bunun yegane bir sebebi var. Yani çoğunluk bu nedenden dolayı e, bu sorunları yaşıyordur. Biraz sonra buna değineceğim. Dediğim şeylere de uyarsanız, taktiklere de uygularsanız arkadaşlar ve dikkat ederseniz, hani söyleyeceğim şeylere dikkat ederseniz eminim bunu aşacaksınız. Yani bu sorunu geride bırakacaksınız. Konuya geçmeden önce tabii ki de ne istiyorum sizden? Bir destek istiyorum. Ufak bir destek. Şöyle bir like'larsanız, abone olmayanlar abone olursa bana destek olmuş olursunuz. Ve ayrıca yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Sizler de çalışma yöntemlerinizi yazın, merak ettiklerinizi yazın. Hani soruları sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamda yine çok güzel içerikler paylaşıyorum. Orayı da aşağı linkini bırakırım. Hani takip ederseniz sizin için iyi olur arkadaşlar. Şimdi geçelim konumuza. Çok fazla uzatmadan hızlıca anlatacağım. Arkadaşlar eğer kafanız karışıyorsa, çalıştığınızı tam hissetmiyorsanız, soru çözmeye geçtiğinizde tam çözemiyorsanız bunun yegane bir sebebi var. Tekrarlar. Bakın okul zamanında da mesela işte hocalar bize ödev verirdi. Evde yapmak zor gelirdi. Veya hani bir konuyu anlatırdı, sadece derste dinlerdik ama eve gelince onu tekrar etmek çok zor gelirdi. Eziyet olurdu bizim için. Bunu yapmazdık ve günün sonunda tabii ki de zar zor geçerdik o dersleri. Ama tekrar edenler, hani hocanın derste anlattığı şeyi evde de çalışanlar, tekrar edenler genelde yüksek not alıyordu arkadaşlar. Ya bunlar nasıl yüksek oluyor falan diye düşünenler oluyordu. E bunlar tekrar ederek yüksek alıyor. Çünkü sen öğrendiğin bilgiyi, yani ilk anda sana anlatılan şeyi tamamen kapamazsın. Yani her şeyiyle böyle aklında kalmaz. Her şeyiyle aklında kalmasını istiyorsan bu bir süreç. Bu da nasıl olacak? Sürekli tekrar yapacaksın. Ben bu süreçte her zaman önerdiğim bir tekrar yöntemini yine size anlatacağım. Katlanarak tekrar yöntemi benim kendi e, ürettiğim diyeyim yöntem A B programımla birlikte, birlikte hani uygularsanız onu o şekilde daha katkı sağlayacak bir yöntem arkadaşlar. Peki nedir katlanarak tekrar yöntemi? Konu çalış, tamam mı? A gününde konu çalışıyorsun. A günü B günü e, nedir diye sormayın arkadaşlar. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Siz lütfen girin bakın. Nereye bakın? Kanalıma bakın. Kanalımda ben örnek ders programları paylaştım. Ayrıca zaten biraz sonra bir kaynak da önereceğim. Hem tekrarları oradan yapabilirsiniz. Hem de içinde bir senelik ders programı hediyesi var. Hatta araya girsin şöyle hemen böyle e, onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde K P S S iki bin yirmi altı beşi bir yerde derece yaptıran adayların derece yapmış adayların daha doğrusu ortak ders notları. Şurada da bir senelik ders programı hediyesi var. Burada arkadaşlar hem bu kaynaktan tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Ben de doksan iki puan aldım ve doksan iki puan alırken bu notlardan tekrar yaptım arkadaşlar ve çok fazla faydasını gördüm. Ayrıca dediğim gibi şurada bir senelik ders programı hediyesi var. Kare kod şeklinde okutuyorsunuz. Orada da arkadaşlar hem A B programı var hem de bu bahsettiğim tekrar yönteminin mantığı anlatılıyor. Siz de oradan da faydalanabilirsiniz. Ben yine buradan da anlatacağım. İlla onu almanıza gerek yok ama alırsanız çok fazla faydası olur. Onu söylemek istiyorum. Linkini aşağıya bırakacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar tekrar yönteminde konu çalıştığında A gününde A günü pazartesi oluyor. Salı günü B günü oluyor. B gününde o dersi çalışmıyorsun zaten. Mesela diyelim ki A gününde tarih çalıştın, B gününde yok. Diğer A gününe geliyorsun. Yani çarşamba gününe geliyorsun. Orada tarihi şöyle yapıyorsun. Yani tekrarı burada şu şekilde devreye sokuyorsun. Önce yani pazartesi çalıştığın konuyu tekrar ediyorsun. Oraya kadar çalışıyorsun bir daha. Yeni konuya kadar, yani geldiğin yere kadar tekrar ediyorsun. Ve sonrasında ne yapıyorsun? Yeni konu çalışıyorsun. Bu böyle katlana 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 gidiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu uyguladığınız sürece gerçekten kalıcılık olacak. Yani öğrendiğiniz bilgiler kalıcı olacak arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde böyle soru çözerken veya sonrasında hatırlamaya çalışırken kafanız karışmayacak. Diyeceksiniz ki evet bu budur, bu budur. Yani direkt net oturacak her şey. Yani neyin nerede olduğunu anlayacaksınız. Hatta tekrar ederken mesela kitaptan baktığınızda atıyorum işte onuncu sayfanın sağ alt köşesinde şu bilgi vardı diye artık o kadar çok hani tekrar edeceksiniz ki işleyecek yani böyle hafızanıza. Yani görsel olarak da orada kalacak yani. Hatta ben sınavda bu şekilde yaparak arkadaşlar bu notlardan dediğim gibi çalıştığımda hangi sayfada, hangi köşede hangi bilgi var o bile aklıma geliyordu. Ve bu sayede arkadaşlar sınavda hani zorluk çekmedim. Hem bu şekilde sözel olarak bir e, hafızaya kazındı hem de görsel olarak hafızama kazındı. Bu şekilde arkadaşlar bana katkısı oldu. Yani tekrarlarımın ve tekrar ettiğim kaynağın tabii ki de. Ee, tabii arkadaşlar tekrarları nasıl yapmalısınız, ne zaman yapmalısınız bunlar da önemli. Dediğim gibi ders çalışırken mutlaka tekrar yapıyorsunuz. Çünkü şu hatayı yapanlar var. Konuları bitiriyor sonra tekrar ediyor. Arkadaşlar konuları bitirdikten sonra tekrar etseniz ne olacak? Her şey zaten karman çorman hale gelecek. Her şey birbirine girecek ve sonrasında sen tekrar yapmaya çalıştığında bir daha baştan ders çalışman gerekiyor olacak yani. Hani o kıvamda olacaksın. Yani tam böyle bir şeyler oturmuş olmayacak. E, unutacaksın. Baştaki konular geride kalacak. Unutacaksın. Hele tarihte mesela. dört yüz sayfalık bir kitap mesela. Sen ta ilk on yirmi sayfadaki bilgiyi nasıl hatırlayacaksın? Sen dört yüzüncü sayfaya gelmişsin, Çağdaş'a gelmişsin. Daha sen işte İslamiyet öncesi Türk tarihini tekrar ediyorsun mesela. Ya unuttun ki sen onu. Ha, unuttuğun için tekrar etsen ne olacak? Bir daha çalışman gerekecek. Zaman kaybı olacak. O zaman mesela ne olacak? Bak ben sana söylüyorum. O zaman geldiğinde sen şunu yaşayacaksın. Ya ben ne yapacağım şimdi? Ya onu mu çalışsam? O hocadan mı çalışsam? Bu kaynaktan mı çalışsam? İşte daha böyle özet kaynaklar aramaya e, çabasına gireceksin falan böyle. Ben sana hem kaynak önerdim bu anlamda. Hani kafan karışmasın, zorluk çekme. Hem de şu an söylüyorum bak. Şu an tekrarını yapmazsan yarın gün bu sıkıntıyı yaşayacaksın yani. Bu sorunu yaşayacaksın. Bunun kaçarı yok. Bu kesin yaşanacak. O yüzden şu an mutlaka tekrarını yap.
Sonra ünite bittikten sonra mesela tarihin diyelim ki bir ünitesini bitirdin. Bunu coğrafyada, vatandaşlıkta da uygulayabilirsin. Türkçe matematikte de onu da söyleyeyim. Tekrar nasıl yapabilirsin? Formüller vardır, bilgiler vardır kısa kısa. Onların tekrarları daha hızlı olur. Onları mutlaka belli aralıklarla tekrar et. Haftada bir olabilir mesela. Sonra onların tekrarını ne yapacaksın? Soruyla. Paragraf çözeceksin, dil bilgisi çözeceksin veya matematikte işte temel kavramlar, problemler, bunları çözeceksin mesela. Onun tekrarı böyle olur. Ama genel kültürde tekrar söylediğim gibi, katlanarak tekrar yöntemi gibi. O yöntemle ilerleyeceksin yani. Tamam, bunu yapmazsan eğer kalıcılık sağlayamazsın. Çünkü çok fazla sözel bilgi var. Bunları belli aralıklarla mutlaka tekrar etmen gerekiyor. Ünite sonlarında da yine e, çok eksik kaldığın, tam oturmayan yerleri yine sözel olarak böyle tekrar edersin. Yazılı bir kaynaktan. Videodan tekrar kesinlikle önermiyorum. Çünkü videodan tekrar etmeye çalışıyorsunuz. O da kalıcı olmaz arkadaşlar. Çünkü hoca konuşuyor, sen sadece dinliyorsun. Bu şekilde olmaz. Konuyu öyle dinle, okey, ama bence tekrarı yazılı bir kaynaktan yap. Ee, ünite sonlarında dediğim gibi en çok sıkıntı yaşadığın şeyleri yine sözel olarak hani tekrar et böyle yazılı bir kaynaktan ve arkasına mutlaka bol bol soru çöz. O üniteyle ilgili, tamam mı? Bunu mutlaka yap. E sonrasında tabii ki de tüm konular bittikten sonra branş denemeleri çözeceksiniz. O da bir tekrar yöntemi olacak. Sorular çözeceksiniz. O da bir tekrar yöntemi. Konular bittikten sonra hani hocam tamam hani tekrar konularla birlikte yaptık. Bittikten sonra bırakıyoruz mu? Hayır. Konu çalışmayı bırakmış oluyorsun. Sadece tekrar yapıyorsun ve soru çözüyorsun. Bu şekilde hem soruya hem de konu üzerinden tekrar yaparak e, devam ettiriyorsun. Ne zamana kadar? Sınava kadar arkadaşlar. Yani bunu hiçbir zaman bırakmıyorsunuz. Eğer e, tekrarları bırakırsanız sorun yaşarsınız. Bence bırakmayın. Ha, ne olacak? Şimdi katlanarak tekrar yönteminde bir gün ara vererek sürekli tekrar yapıyor olacaksınız. Sonra ne olacak? Bu zamanla üç gün ara olur. İşte bir hafta ara olur. iki hafta ara olur. Belki maksimum bir ay ara olur. Ama bunu kademeli kademeli yaptığınızda arkadaşlar zaten arada da soru çözeceğiniz için sorun yaşamazsınız. İsteseniz de unutmazsınız. Bakın ben size garanti yöntemi söyledim. Gerisi size kalmış, tamam. Bunları mutlaka uygulayın. Uygularsanız arkadaşlar yanlış çalışmamış olursunuz. Günün sonunda konular bittikten sonra ben şimdi ne yapacağım? İşte sonra e, parayla bilgi satın alma, parayla puan e, satın alma evresine geçiyorsunuz. Yani ne demek bu? Ya ben parasını verirsem hani her tarafta böyle reklamlar çıkıyor. İşte şu kaynağı al, bu kaynağı al, şunu al, bunu al. Parasını verirsem tamam ben kesin atanırım kafasına giriyorsunuz. Çalışmadan kolaya kaçıyorsunuz. Öyle bir şey de yok arkadaşlar. Lütfen şu an sağlam çalışın. Hala vakit varken dokuz hayatta daha fazlası var. Lisans için, ön lisans için, orta öğretim için. Ee, şu an varken önleminizi alın. Zaman varken önleminizi alın arkadaşlar. Ve sonrasında pişman olmayın. Sonrasında ben ne yapacağım demeyin. Sonrasında konular birbirine girdi demeyin. Sonrasında ben işte o kadar emek verdim ama olmuyor demeyin. Olmuyor diye bir şey yok. Sadece yanlış çalışma vardır arkadaşlar. Yanlış yöntemle çalışma vardır. Tamam. Bunlara lütfen dikkat edin. Söylediğim gibi kitabın linkini aşağıya bırakacağım. Ayrıca ders programı isteyenler için hani böyle bir kaynağım olsun, işte planlama defterim olsun, sekiz aylık gün gün konu konu planlanmış bir ders programı arıyorum derseniz arkadaşlar o zaman da başarı adımlarını öneririm. İçinde dolu dolu gördüğünüz gibi Hem derece yapmış adayların ders programı var, hem de siz kendi ders programınızı oluşturun diye şablonlar var. İşte çizelgeler var, e, yine motivasyon içerikleri var, başarı hikayeleri var, alışkanlık zincirleri var, e, kişisel planlayıcılar var arkadaşlar. Dolu dolu bir kitap. Bunu da kesinlikle öneririm. Sınav sürecinde gerçekten yanınızda olması gereken kaynaklardan bir tanesi. O sayede arkadaşlar planlı bir şekilde gidebilirsiniz bu kitap sayesinde. Ee, tek seferde çekmeye çalıştım. Bazen böyle hani yine dilimin dönmediği, dilimin sürçtüğü yerler olmuş olabilir. Bunu yaptıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yine bir öğle arasında hızlı bir şekilde video paylaşmak istedim. Hani özellikle böyle belli konularda sorun yaşayan insanlar olduğunda ben video atmak istiyorum artık. Ya aslında daha çok video atmak isterim. Her gün video atmak isterim ama şu ara çok yoğun olduğu için arkadaşlar hem Instagram hem YouTube hem işte kaynak çalışmaları, farklı şeyler, kendi sosyal hayatım, kendi işim vesaire derken anca vakit bulabiliyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Elimden geldiğince buradayım. Instagram'da daha aktif olabiliyoruz. Hani soru soracaksanız oradan sorabilirsiniz yine. Hepsinin linki aşağıda olacak. Söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.